Tanrım, neden ben? İnsan evladından başka hiçbir canlı bu soruyu soramaz. Zira akıl kendi varlığını bilen ama aynı zamanda onu yadsıyan bir özelliğe de sahiptir. İnkar mekanizması bizzat önceden seçtiğimiz bir şeyin, ki bunun doğru ya da yanlış olması önemli değildir, kendi inisiyatifimize bağlı olması yeterlidir. Seçim yaptığımız şey adeta benliğimizin bir parçası haline gelerek ayrılmaz bir parçamızmış gibi davranmaya başlar. Bu sebeple seçilen şey hayatımıza bile mal olsa ondan vazgeçmeyi istemeyiz. İşte inkar mekanizması da tam bu esnada devreye girer. İnkar evresinde olan kişi adeta bir solipsizm yandaşı gibi davranır. Nedir peki şu solipsizm? Kişinin kendi yarattığı dünyada bir nevi Tanrı'yı oynaması gibi bir şeydir. Kişi düşünde ve düşüncelerinde tasarladığı zamanın, mekanın, olayların ve kişilerin yine kendi yazdığı senaryolar eşliğinde oynandığı sanrısına kapılır. Yani şöyle bir örnek vermek gerekirse, benim şu an bu podcast bölümünü yayınlıyor olmam zaten sizin dinleyeceğiniz anlamına geliyordu. Bir bakıma sizin orada olmanız tamamen benim bunu daha önceden düşünüp bu bölümü yayınlamama sebep oldu diyebiliriz. Saçma biliyorum ama bu durumu savunan pek çok insan olmuş bugüne kadar. Mesela Descartes, düşünüyorum, öyleyse varım dediğinde solipsizme yakınlaşmış, yalnızca kendi aklının ürettiği düşüncelerin gerçek olduğunu, bunun dışında var olan her şeyin gerçekten var olup olmadığının şüpheli olduğunu savunmuştur. Gerçi Tanrı inancı ile bunu reddetmeye çalışsa da yine de düşünsel olarak yatkınlığı bu yönde olmuştur. Yine Ludwig Wittgenstein insanın sınırlarını dilin belirlediğini savunmuş ve dilin bireyin dünya ile arasında sınırları belirlediğine inanmıştır. Varoluş açısından kişinin özne benliğinin sadece kendisi tarafından deneyimlendiğini, bir başkasının öznelliğinin bilinemeyeceğini de düşünebiliriz. Dışımızda yarattığımız bir öteki için yine kendimizin yani benin kontrolü söz konusudur. Bu da dışımızda yaratılan dünyanın bizzat bireyin kontrolünde olduğu düşüncesine ulaşılmasını kolaylaştırır. Peki inkar davranışı bu konunun hangi kısmı ile ilintilidir? Daha önce de dediğim gibi kişinin kendini deneyimlediği dünya ile bu deneyimlerin çeşitliliği yine bireyin kendisi tarafından yaratılmaya çalışılır. Bu şu demektir: benim olmadığım yer henüz yaratılmamış demektir. Konudan konuya geçmiş gibi olmamakla beraber ben dediğimiz bireyin özlük dosyası ya da biricik kendisi prenatal dönemden itibaren dünya ile ilişki içerisindedir. Anne karnında başlayan bu ilişki henüz tasavvur edemediği dünyayı anlamlandırma işinin de başladığı çağlardır. Dışarıdan duyduğu sesler plasenta içinde yinelediği tek düze hareketlerle içinde bulunduğu yeri tanımlamaya çalışır.
Tabii annenin yaşadığı stres düzeyi ve salgıladığı hormonlar da bunu etkiler. Lakin öncelik benin kendi deneyimi olduğu için onlara göre bunun etkisi daha fazladır. Zira bilindiği gibi insan iki temel içgüdüyle dünyaya gelir. Biri yüksek ses, diğeri yüksekten düşme korkusu. Demek oluyor ki bu iki içgüdüyü temel alırsak, bebeğin kendi benliğinin oluşması için bu iki tepkisel dürtünün ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Ve dahi doğum sonrası ilk kez karşılaşılan dünya ile bu içgüdülerin bir iz düşümü ya çakışacak ya da uyum göstererek saklı birer dürtüye dönüşecektir. Şayet ebeveynlerin gerek fobik gerekse aşırı korumacı tavrı ile daha önceden gizlenen bu dürtüler harekete geçebilir ve bireyin yeniden bilincine çıkması sonucu inkar davranışının edinmesine sebep olabilir. İnkar davranışı dış dünyaya karşı zorunluluktan veya bile isteye gösterilen tepkiler bütünüdür. Zayıf kaldığımız, gücümüzün yetmediği yerde bu mekanizma işler hale gelerek bize hem zaman hem de sıkıntılı durumdan kaçmak için fırsat tanır. Yine tekrar etmem gerekirse, inkar edilen şeyin doğru ya da yanlış olması, çevrenin, toplumun normlarına uygun olup olmaması önemli değildir. Bunun amacı yarattığımız iç benin dış dünya ile uyumsuzluk yaşaması ve bunun iç dünyamızı sarsması anlamına gelir. Bu sarsıntıları engellemenin tek yolu inkar etme davranışıdır. Gelelim bu bölüme ismini veren haykırış nidasının konuyla ilişkisine. Tanrım, neden ben? Bu cümleyi muhtemelen geçmişte yaşamış milyonlarca insandan bugüne kadar milyonlarcası kurmuştur. Bana soracak olursanız bu haykırışın en önemli sebebi bir zamanlar yadsınmış o günkü benliğimize ters gelen şeylerin bizzat kendimizce inkar edilmesidir. Görmezden gelinen, yok farz edilen, es geçilip unutulan ya da unutmak için çaba sarf edilen tüm inkar sebepleri gölge benlik altında birikerek günün birinde ortaya çıkacağı zamanı bekler. İnkar davranışını daha önce de kanalda işlemiş ve konuya biraz daha olumlu tarafından bakmaya çalışmıştım. Dilerseniz daha önce paylaştığım bölümlerden biri olan Gerçekliğin Reddi veya Sağlıklı Başa Çıkma Yolları isimli bölümü dinleyebilirsiniz. Bu bölümü dünyada pek çok kişiye ilham veren ve vermeye de devam eden Amerikalı tenis şampiyonu Arthur Ashe'in etkileyici öyküsüyle bitirmek isterim. Arthur, sporculuk kariyerinde birçok başarıya imza atmış. Özellikle teniste A B D Açık ve Wimbledon gibi büyük turnuvaları kazanmış bir isimdir. Ancak bin dokuz yüz seksen üç yılında bir ameliyat sırasında yanlışlıkla H I V virüsü bulaşması sonucu AIDS hastalığına yakalanmıştır. Yakalandığı hastalık yüzünden çok sevdiği tenis kariyeri biter. Fakat onu seven fanları gönderdikleri mektuplarla asla yalnız bırakmazlar. O da büyük bir istek ve arzuyla bu mektuplara cevap vermeye devam eder. Bir gün gelen mektuplardan birinde ona şöyle bir soru sorulduğunu okur.
Hey Arthur, söylesene, böyle muhteşem bir sporcu ve inanılmaz bir kariyerin varken neden Tanrı böylesine kötü bir hastalık için seni seçti? Arthur Ashe hiç düşünmeden bu mektuba şu cevabı verir. Dünyada her yıl elli milyon çocuk tenis oynamaya başlar. beş milyonu tenisi öğrenir. beş yüz bini profesyonel tenisçi olur. elli bini turnuvalarda oynar. beş bini büyük turnuvalara katılacak kadar iyidir. ellisi Wimbledon'a ulaşır. dördü yarı finale, ikisi finale çıkar. Ve ben o iki kişiden biriydim. Tanrı'ya neden ben diye hiç sormadım. Bu yüzden şimdi başıma kötü bir şey geldiğinde Tanrı'ya neden ben demem doğru olmaz. İnkar eden kişiler başlarına gelen olumsuz olayları kendilerinden uzaklaştırarak sanki hiç yaşanmamış gibi davranmaya çalışır. Bu yaklaşım çoğu zaman ruh sağlığını koruma amacı gütse de uzun vadede gerçekle yüzleşmeyi zorlaştırır ve iyileşme sürecini engelleyebilir. Arthur Ashe'in hikayesinde ise başına gelen durumu kabullenme ve bununla yaşamayı öğrenme isteği görülür. Ashe, neden ben sorusunu sorarak bu gerçekle savaşmak yerine kendisine verilen her durumu kabul eden bir yaklaşım sergiler. Bu tavır inkar etmenin aksine insanı güçlendirir. Acıların, başarılar gibi yaşamın bir parçası olduğunu fark ettirir. Zihnimizde tasavvur ettiğimiz dünya ile gerçeği arasında bariz farklar vardır. Bu farklılıklar sayesinde aynı dünyayı bireysel olarak daha öznel bir hale getiririz. Her deneyim sahibine yeni ve başka bir dünya algısı oluşturur. Her algı deryası ile başka başka hislerle dolup taşarız. Başımıza hiç gelmeyecek olayları ise düşünmeyi dahi istemeyiz. Oysa her yağmur bulutu damlalarını eşit miktarda bırakır yeryüzüne. Her damla özel ve biriciktir. Fakat bir araya gelip yağdıklarında adına yağmur denir. Gerçeklik tıpkı damlaların birleşip yağmura dönüşmesi gibi her birimizin öznelliğinde farklı anlamlar kazanır. Farklı bakış açılarıyla dolu bu dünya aslında hepimizin katkıda bulunduğu bir yaşam yağmurudur. Kendimiz olabilmek için önce kendimizi olduğumuz gibi kabul etmemiz gerekir. Kendimize ağır gelen ve inkar etmemize neden olan gerçeklik algımızı dönüştürebilir, yerine kabul edilebilir gerçekliği ikame edebilirsek, Tanrım neden ben yerine tıpkı Arthur Ashe gibi davranarak bu acıma ve inkar dolu cümleyi kullanmayı bırakabiliriz. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.